Bomba yok. Evet gördüm. Kuyruğunu gördüm çocuğu. Yatıyor. Sessiz. Sessiz ayağını görebiliyoruz. Sessiz. Hiç hareket etmiyor. Selam millet, ben Göko. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sizler de değilseniz kanalıma abone olup video like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve şarjörümüzü hızlı bir şekilde değiştirelim ve bakayım gereksiz bir şey var mı? Var tabii ki. Şu tıkacı at gitsin abi, bir yere tıkamak istemiyorum şu anda. <laughs> Ben hızlı bir şekilde karşı tarafa geçelim. Umarım bizi biri indirmez. Geçebildim mi? Geçtim. Tamam, şöyle kaskımızı da alalım hemen. Kenardan bir kask dızladık ama şöyle şuna bakayım. Şunu alayım. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla PUBG Mobile videosu görmek istiyorsanız kanalda ve bana destek olmak istiyorsanız abone olmanız gerçekten çok büyük şeyler ifade ediyor. Salak. Bunu indirdik aşağı. Bottu muhtemelen. Tamam, bunu indirdik. Gayet güzel. Hemen loot'una bakalım. Hemen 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 loot'una bakalım. Burada başka biri olabilir. Gördünüz mü şerefsizi? Sessiz sessiz koşuyor. 6x varmış. Sorun yok. Şu tarafta biri olabilir. Her an biri çıkıp C E diyebilir bize, bakayım. Drop'u nereye atarsın sen reis bilmiyorum ama. Bir şu tarafa doğru bir hareketlenmek istiyorum. Her an karşıma adam çıkabilir ya. Botmuş ya. Abicim ödümü koparttın. Baktım arkadan bir ses geliyor. Tam burada çatışan, arkada çatışan çocuk da botmuş. Ben diyorum o kadar ses yaptım. Niye acaba şey yapmadı? Niye tepki vermedi? Niye üzerime gelmedi? Botmuş aslında. Ben koşuyorum, o da koşmuş <laughs> arkamdan bak. Beni takip ediyormuş. Çakala bak çakala. Tam çakal. Alayım ben hocam. Kaç tane var bundan? 10 tane. Şu bandajları at gitsin. Bu taraflarda kesin adam var bu arada. Bu red zone içerisinde. Abi biri gerçekten sağımdan solumdan arkamdan bir yerden tararsa gerçekten çok üzülürüm ya. Böyle karşıma çıksın istiyorum. Birebir de beni eğimde alsın istiyorum ama genelde arkadaşlar pushlar pusuyor. Pusup da sıkıyorlar. O da çok tilt bir şey bu arada. Atar mısın? Atar mısın? Atarsın. Bence attın. Bence attın onu. Hadi verdin onu. Verdin, verdin, verdin. Buraya verdin, buraya verdin. Ver onu, ver onu. Ver. Abi nereye götürüyorsun? Alo. O ne kadar götüreceksin onu? Attı. Attı. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bak PUBG oyuncuları doyumsuzdur. Bak görüyorsunuz hemen çatışma başladı. Hemen çatışma başladı. Birbirlerini gördüler. Ben oraya bir el atacağım. Ben oraya bir el atacağım. Sağlam bir el ama. Birinin kafasına M24 çakmak istiyorum. Bana kendinizi gösterin. Çok tehlikeli sularda yüzüyoruz şu anda. Oyunda da az kişi kaldı arkadaşlar.
Bu bot ya. Bu salak bot. Bir tane ağrı kesici içmek istiyorum arkadaşlar. Biraz garanti almak istiyorum işimi. Zaten safe'teyim. Adamlar şimdi dışarıdan gelecekler buraya. Şurada bir tane adam vardı. Şuradaki elemanı gerçekten merak ediyorum. Ne oldu, ne bitti? Şunun lootuna bakayım mı? Bakayım. Bunlar neymiş? 4x'i var. Okey, iş görür. Alayım şöyle envanterime. 4x iş görür. Ananı avradını. Dur. Adamla göz göze geldim. Görmediğimi falan düşünüyor herhalde. Ya beni çok tedirgin ediyorsun. Gerçekten o kadar etraftan dolanmazsın değil mi? O kadar öyle bir sosyopat değilsinler herhalde. O kadar değildir bence ya. Yok yok, zannetmiyorum. O kadar da değildir reis. Çok tedirginim oğlum. Nerede bu lavuk? Arabaya alıp gitme ihtimali kaç acaba? Onu düşünüyorum şu anda. Onun hesabını yapmaya çalışıyorum. Bak eğer burada ölmezsem muhtemelen o giden kişi o adamda. O yüz yüze geldim ya bir tane çocukla. Oğlum kazanmak için elinden geleni yapıyor var ya. Hiç şey yok ya. Çok vurdum duymaz. Adamdaki mantığa bak. Ölmeyeyim yaşayayım kafasında. Ama yerini belli etti şimdi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Tam önümde burada bir yerde. Burası safe'in dışında arkadaşlar. Şu an çok güzel bir yerdeyim. Ana avradına. Görebiliyorum. Evet, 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 evet. Ananı avradını. AVM'si var lavuğun. Şuradan bir kaçmam lazım. Sağda da bir çocuk var. Beni o da tedirgin ediyor şu anda. Bir tane daha gazoz ver bana. Güzel. Şuradaki onunla çatışıyor. Oradakini görme ihtimalimiz kaç? Görebilir miyiz? Göremeyiz. Çok kayanın arkasında iyi bir pusmuş. Şimdi safe yakın. Aha görüyorum. Tekrar geliyor safe. Koşmak zorunda. Smoke attı. Konumumu doğru yere almam lazım şu anda. Yandaki yeni vurmazsa güzel. Okey, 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 okey. Tamam iyi, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Hiç problem değil. Birazcık armorumuzu kırdı o kadar. Şunu bas abi.
Evet, kör topal <laughs> savaşlar arkadaşlar. Bu görüntü için üzgünüm. Lov'un şeylerini alayım. AVM'yi versene bana. AVM'yi versene reis. Değiştir artık. Heh. Bunları da ver. Tamam. Bir gazoz daha ver bana. Bir Red Bull daha. Tamam. Bundan da bas. Şimdi safe'e gitmemiz lazım. Diğer eleman da beni tedirgin ediyor bir ufaktan. Ya çıtırdan ama çok değil. Bunu at. Bu tarafta bir yerdeydi. Ona abi etliye sütlüye karışmadan bir uzayabilir miyim buradan ben? 14 saniye var. Bu alanın bana vurmasını istemiyorum. Şu an önüme bakacağım. Birisi her an beni indirebilir. Şuraya çok dikkatli bakmam lazım. Burası safe'de illaki biri çıkacaktır. Kapılar falan da açık. Oğlum aşırı tedirgin lan. Şimdi arkadaşlar bu oyunda 25 saniye kaldı bak. 30 saniye kala bir kaplan taktiği yapmanız gerekiyor. Böyle safe yüzsüz gibi dönmeniz gerekiyor. Şu mavi çizgiyi, alanı. Döneceksiniz abi. Korkmayacaksınız. Onlar çatışmadan siz arkalarına geçeceksiniz. Gördüğünüz zaman da sıkmayacaksınız bak. Bakalım hala bu taktik işe yarıyor mu? Gördüğüm zaman ateş etmeyeceğim. Ama beni duyarsa her türlü kafasına sıkarım. Tamam. Safe'e hafiften giriyorum. Çok hafif. Çıtırdan. Çıtırdan giriyorum şöyle. Evin içinde mutlaka birisi var. Mutlaka birisi. Gördüm. Gördüm. Hiç problem yok. Birazcık acıttı bizi. Bunu da kullan. Evin ikinci katında koşuyor. Bombamız var mı? Bombamız yok. Çocuğu nasıl yanıltabilirim biliyor musunuz? Bak. Şöyle bir şey yaparım. Bana vurur mu? Bana vurmazsın değil mi? Bana vurmazsın. Tam çizgiye çizgi kalacak. Evet, iyiyiz, iyiyiz. Tam şunun arkasında arkadaşlar. Allah bir tane bana bomba verecek. Bunu patlatacağım ama işte. Bomba yok. Evet gördüm. Kuyruğunu gördüm çocuğun. Yatıyor. Sessiz. Sessiz. Ayağını görebiliyoruz. Sessiz. Hiç hareket etme oradan.
Nice o GG, işte bu be, işte bu. İşte bu. Winner winner chicken dinner diyoruz ve oyunumuzu kazanıyoruz arkadaşlar. Canıma bak, canıma. Oğlum var ya. Ya müthiş bak, yemin ederim müthiş. Gerçekten harika oynadık ya oğlum, müthiş taktikler ya. Arkadaşlar PUBG videolarının devamını istiyorsanız video like atmayı ve değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen abone olup bildirimleri açın. Kanalımız gelişsin. Daha da yükselsin arkadaşlar. Bildirimleri aktif edin. Ben video attığımda, canlı yayın açtığımda size bildirimler gelsin. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve diğer videolara göz atmayı unutmayın. Bay bay.